2014 yılında kurulan üniversitemiz İslami İlimler Fakültesi, Temel İslam Bilimleri, İslam Tarihi ve Sanatları, Felsefe ve Din Bilimleri bölümlerinde alanında uzman 34 akademik personele sahiptir. Selçuklu mimarisinden esinlenerek inşa edilen fakülte binası, interaktif derslikleri, sosyal, kültürel, sportif etkinlikleri ve akademik çalışmaları destekleyen yapısıyla beraber kendi kütüphanesini bünyesinde bulundurmaktadır. Lisans derslerinin yanı sıra klasik ve modern Arapça, İngilizce, Osmanlıca, hat ve tezhip, temel İslam bilimleri, İslam tarihi ve sanatları, felsefe ve din bilimleri alanlarında ihtisas derslerinin de verildiği fakültemiz, yayın hayatına devam eden Ak Medrese adlı öğrenci gazetesiyle de öne çıkmaktadır. Öğrencilerimizin akademik gelişiminin yanı sıra sosyal gelişimine de önem veren fakültemiz, Türkiye'nin dört bir yanından gelen öğrencilere ev sahipliği yapmaya devam ederken, İslami ilimlerin her sahasında kendini geliştirmeyi hedefleyen gençleri bekliyor.